Leon'u açıyorum. Görüyorsunuz benim otuz beş taşım var. Leon'da bin dokuz yüz kredi açılıyor. Şu anda da otuz sekiz taşı açılıyor ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi on elmas var. Alınca param yetecek ve Leon'u açacağım. Hemen şöyle on elması alıyorum. Ha, aldım arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz kırk beş taş, Leon otuz sekiz taş.
Time to brawl!
Açıyorum. Bismillah. Açtım. Açtım. Ve Leon geldi arkadaşlar.
Time to brawl!
Gördüğünüz gibi ikinci efsanevi, efsanevim Leon Suikastçı. Şimdi destansı kim? Buradan Hank, Colette var yedek hesabımda. Ash yok, Hank yok. Bu Grom varsa Grom de yedek hesabımda var. Ash mi Grom mu? Ash mi Hank mi? Ben Ash'i daha çok seviyorum. Ash'i açacağım.
Time to take out the rubbish.
Şimdi hemen şu Leon'u bir seçelim. Nerede bu Leon? Oba, hemen paramı biriktirmiştim arkadaşlar, görüyorsunuz.
Yes!
Leon'u yükseltmek için.
See ya! Yes, yes, yes!
Şimdi Leon'u yükselteceğiz.
Sneaky time!
Bayağı bir. Bu kadar. dokuzuncu seviyeye geldi. Şimdi ben bazı karakterlerimi favoriye eklemiştim. Onları favoriden çıkartacağım.
Así me gusta.
Ve sadece Leon'u koyacağım. Leon ve Edgar. Leon ve Edgar. En sevdiğim onlar.
Mister Bat wants to play.
Bibi'yi de çıkart. Nani'yi de çıkart. Leon gel buraya Leon. Leon gel buraya Leon.
Yeah!
Arkadaşlar bu arada büyük ihtimalle niye bu kadar seviyorsun diyeceksiniz. Abi en sevdiğim karakter.
Yes, yes, yes!
Crow bir de Leon.
Let's go!
Crow'u da açabilirdim ama Crow'u çok oynadım. Leon'u neredeyse hiç oynamadım. Şimdi Leon'la oynayacağız. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Leon aldım ya. O para yatırabilir. Para yatıracaktım arkadaşlar normalde.
Yeah! Time to brawl!
Yanındaki Maple. Para yatıracaktım ama şey geçti aklımdan. Niye para yatırıyorum ki? Zaten buradan da alabilirim dedim. yüz taşı gördüm. Hesaplamayı yaptım. Üstün beynimle. iki artı iki sekiz eder bu arada. Üstün beynimle hesaplamayı yaptım ve on elmasın yetebileceğini düşündüm. Oradaki on elması da alınca otomatik bir şekilde Leon'u açtık. Para da yatırmamış oldum. İyi oldu. Şimdi çok heyecanlı. Çok güzeldi ya.
Siz arkadaşlar Crow'u mu daha çok seviyorsunuz yoksa Leon'u mu?
Untouchable!
Leon diyenler abone olsun, Crow diyenler like atsın. Sayımızı bilelim arkadaşlar. Ama hasar alıyorum, olmaz. Aha, görünmez olabilirim. Şimdi şunu rushlayacağım.
What's this?
Abi iki kişilermiş ya. Abi hayır hayır. Ha, tamam aldım aldım aldım. Aa, bir tek onlar kalmış. Leon da galibiyetimizi almış olduk.
Leon in the lead! We can do this!
Gerçekten en sevdiğim karakterlerden birisi Leon. Şöyle hatta kapak fotoğrafı da alayım.
Let's go!
Ama hemen bir dakika kardeşlerim. Bir dakika kardeşlerim. Tamamdır kardeşlerim. Kapak fotoğrafını da aldık. Hepinize görüşürüz. İyi günler. Görüşmek üzere arkadaşlar.